Merhaba arkadaşlar, geleceğin değerli öğretmenleri. Kuzey Kıbrıs Öğretmenlik Sınavına hazırlık yolculuğunuzda size destek olmak için buradayız. Bu anlatımımızda sınav başarınız için kesinlikle bilmeniz gereken bir konuya, öğrenme psikolojisinin en temel kavramlarına odaklanacağız. Ve evet, bu sınav hazırlığınıza özel serimizin ilk bölümü. Burada öğrenmenin mekanizmasını birlikte çözeceğiz. Serinin devamında da sınavda karşınıza çıkabilecek diğer tüm kritik konuları en anlaşılır, en akılda kalıcı şekilde ele alacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Şöyle bir düşünün, hayatınızda ilk defa o yeşil, tüylü, ilginç meyveyi görüyorsunuz ve biri size diyor ki, işte bunun adı kivi. İşte o an var ya, o basit an aslında bugün konuşacağımız her şeyin, yani o sihirli öğrenme sürecinin ta kendisi. Peki bu öğrenme süreci tam olarak nasıl işliyor? Gelin yol haritamıza bir göz atalım. Önce öğrenme nedir sorusunun cevabını vereceğiz. Sonra öğrenmenin kanıtı olan davranışa bakacağız. Ardından bu davranışı başlatan uyarıcı tepki ikilisine ve en sonunda da her şeyi birbirine bağlayan performans ve karşılık kavramlarına dalıp tüm bunları bir sınıf ortamında canlandıracağız. O zaman en temel, en kilit soruyla başlayalım. Psikoloji bilimine göre öğrenme dediğimiz şey ama gerçekten ne anlama geliyor? Bu tanımı tam anladığımız an, emin olun yapbozun geri kalan bütün parçaları tıkır tıkır yerine oturacak. İşte sınavda karşınıza çıkabilecek o meşhur tanım bu. Ama gelin bu tanımı biraz daha basitleştirelim. Ne diyor bize? Öğrenme bir şeyi bir kere yapıp unutmak değil. Yaşadığımız tecrübelerle davranışlarımızda oluşan ve işte en kritik kelime geliyor, oldukça kalıcı bir değişimdir diyor. Yani bir şeyin öğrenme olup olmadığını anlamak için elimizde üç adımlı bir kontrol listesi var. bir. Ortada gözle görülebilir bir davranış değişikliği var mı? iki. Bu değişiklik doğuştan gelen bir şey mi yoksa bir yaşantı, bir deneyim sonucu mu oldu? Ve üç. En önemlisi, bu geçici bir şey mi yoksa bisiklete binmeyi öğrenmek gibi kalıcı mı? Eğer bu üçüne de cevabınız evet ise tebrikler, öğrenme gerçekleşmiş demektir. Madem öğrenmenin kanıtı gözle görülür bir değişiklik dedik, o zaman şimdi spot ışıklarını bu değişikliğin ta kendisine, yani davranış kavramına çevirelim. Öğrenmenin dış dünyaya yansıyan o görünen yüzü tam olarak nedir? Davranışı aslında çok basit düşünebiliriz. Mesela karnımızın acıkmasıyla yemek yememiz veya bir gürültü duyduğumuzda o tarafa dönmemiz hepsi birer davranış. Ama sınav için aklınızda tutmanız gereken kural şu: psikolojide bir şeye davranış diyebilmemiz için onu hem gözlemleyebilmemiz hem de ölçebilmemiz şart. Şimdi konuya biraz daha yakından, adeta bir mikroskopla bakalım. Karşınızda davranım. Davranım, bir davranışı oluşturan en küçük atom parçası gibidir. Mesela bir öğrencinin derste parmak kaldırması bir davranıştır. Ama o parmağı yukarı kaldıran her bir minik kas hareketi, işte o bir davranımdır.
Peki, iyi de bu davranışları bir düğmeye basar gibi tetikleyen şey ne? İşte şimdi öğrenme motorunun tam kalbine iniyoruz. Her şeyi başlatan o uyarıcı ve ona verdiğimiz tepki arasındaki o muhteşem, o güçlü bağa bakacağız. Uyarıcı, bizi harekete geçiren herhangi bir kıvılcım gibi düşünebilirsiniz. Bu, midemizin guruldaması gibi içimizden gelen bir sinyal de olabilir ya da çalan bir kapı zili gibi dış dünyadan gelen bir ses de. Kısacası bir tepki vermemize neden olan her şey bir uyarıcıdır. Tepki ise adından da anlaşılacağı gibi o kıvılcıma, yani uyarıcıya verdiğimiz cevaptır. Çok basit bir örnek. Biri size isminizle seslendiğinde bu bir uyarıcıdır, sizin dönüp bakmanız, bu da tepkidir. Aslında buradaki ilişkiyi basit bir neden-sonuç zinciri gibi görebiliriz. Uyarıcı, eylemi başlatan nedendir, tepki ise bu nedenin ortaya çıkardığı sonuç. Bu ikili, etle tırnak gibi, öğrenme psikolojisinin temelini oluşturan ayrılmaz bir bütündür. Ve geldik yapbozun son iki parçasına. Şimdi öğrenilen bir bilginin eyleme dönüştüğü o anı, yani performansı ve bu eyleme çevremizden gelen o tepkiyi, yani karşılık kavramını konuşacağız. Performans en basit haliyle öğrenmenin sahneye çıkmış halidir. Bir öğrencinin bir konuyu anladıktan sonra öğretmenin sorusuna cevap vermesi, bildiğini göstermesi, işte bu onun performansıdır. Yani öğrenmenin ete kemiğe bürünmüş somut bir kanıtıdır. Öğrenci o performansı sergilediğinde çevre buna bir tepki verir, değil mi? İşte bu tepkinin adı karşılıktır. Bu öğretmenin aferin demesi gibi bir ödül olabilir, bir ceza olabilir, hatta bazen tamamen görmezden gelinmesi bile bir karşılıktır. Peki bu kadar teorik kavram konuştuk. Bunlar gerçek bir sınıf ortamında, ders anında nasıl işliyor? Hadi gelin şimdi hepsini bir araya toplayalım ve canlı bir öğrenme anına şahitlik edelim. İşte tüm öğrenme döngüsü gözümüzün önünde. Öğretmenin sorusu, o ilk kıvılcım yani uyarıcı. Öğrencinin parmak kaldırması, ben hazırım dediği davranış, soruyu doğru bir şekilde yanıtlaması, bilgisini sergilediği performans ve öğretmenin o sihirli aferin sözü de bu davranışı pekiştiren karşılık. İşte mekanizma tam olarak böyle işliyor. Hadi hızlıca bir özet geçelim. Sınav için cebinizde olması gereken beş anahtar kavram bunlar. Öğrenme kalıcı bir değişikliktir. Davranış bu değişikliğin gözde görülen halidir. Uyarıcı, davranışı tetikleyen nedendir. Performans davranışın uygulanmasıdır ve karşılık da performansın getirdiği sonuçtur. Tam bu noktada aklımıza doğal olarak şu sorular geliyor, değil mi? Peki öğrenmeyi etkileyen başka faktörler yok mu? Ya da öğrendiğimiz her şey ömür boyu bizimle kalıyor mu? İşte bu çok önemli soruların cevabını serimizin ikinci bölümünde hep birlikte arayacağız. Eğer bu bölümde anlattıklarımızın detaylı ders notlarına ulaşmak ya da daha fazla bilgi almak isterseniz, ekranda gördüğünüz bu numaradan bize her zaman ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hepinize çalışmalarınızda bol bol başarılar dilerim.